Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün otuz on sekiz C N C'de bir plexinin üzerine veya herhangi bir tahtanın üzerine baskı nasıl yapabiliriz? Bunu göreceğiz. Yani çizimi nasıl yapabiliriz? Bunu göreceğiz. Ama en basit şeklinde göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bu programların içine çok fazla girdiğimiz zaman çıkmak çok zor oluyor. Çünkü tek seri, yani seri yapman lazım. üç beş seri yapman lazım. Ben hemen basic olarak en basitte ne şekilde yaparsın? İşte bu makineyi aldın. E, hobi amaçlı kullanacaksın. Yani profesyonel kullanmayacaksın. Sonuçta profesyonel bir makine değil. Hobi amaçlı kullanacaksın. E, yapacağın şeyler de limitlidir, basittir. E, hemen bunları nasıl, ne şekilde adapte edeceğiz, ne yapacağız hemen göstereceğim. En sonunda da işte güzel bir ışıklı bir plexi yapmayı planlıyorum. Hadi bir bakalım bilgisayarda bunu nasıl yaparız. Evet arkadaşlar. İlk olarak ben Aspire'da yapacağım bunu. Hemen Aspire ile başlıyoruz. Create a new file. Şimdi bize job type, yani e, çalışma e, şeklini soruyor. E, Plexi basacağız ya biz. Çift taraflı mı? Dönerek mi yapıyor? Bunu gösteriyor. Biz single side, yani bizim yazıcımız tek taraflı yapıyor. Single side diyoruz. Hemen bize job side'ı soruyor. Yani e, çalışma alanımızı soruyor. E, benimki yüz elliye yüz on. Kalınlığı da iki buçuk milim. Zaten burada inç mi milim mi diye yazıyor. Biz milim dedik. Evet. Z position. Z position'ı ben hep yukarıda alıyorum. Yani isterseniz altta da alabilirsiniz. Ama ben yukarıda alıyorum. Ve X Y pozisyonunda tam şu köşede, yani şu köşeden başlıyor. Bu şekilde yazdırmaya başlıyor. Burası gerekli değil. Okey dedim. Şimdi e, şu ikonları biliyorsunuz zaten. Hani e, hemen hemen her yerde aynı ikonlar var. Şimdi arkadaşlar çalışma alanım şurası. Bunun içerisine ben kendi logomu, bir tane oval, işte ismim falan o tarzda bir şey yapmak istiyorum. Ee, bunu plexiye yazdıracağım. Şeffaf plexiye alttan da ışık verince çok güzel, e, hoş bir durum söz konusu olacak. Hemen bir bakalım neler yapabiliriz. İlk olarak şuradan Elipse giriyorum. Şimdi tam ortam neresi benim? Bakın yetmiş beşe elli beş. yetmiş beşe elli beş benim ortam. Şimdi buradan bana diyor ki uzunluğu biz yüz yirmi alalım. Boyunu da seksen alalım bakalım. Create diyelim. Şöyle bir şey çıkar. Tamam. Bence güzel. Hemen bir tane daha alalım. Bunu yüz on dokuza yetmiş dokuz diyelim. Bir tane daha create diyelim. Heh. Ne oldu şimdi? Ee, bir çerçeve el-, elde etmiş olduk. Close. Şimdi arkadaşlar buraya yazı yazacağız. Şurada gördüğünüz gibi bir şeyler bold olsun. Close dedik. Bunu yazdık ama nereye? Hemen şurada bakın Move Selection Object var. Yani ta-, seçtiğimiz objeyi taşıyalım. Şimdilik böyle koyuyorum da ben. Bakın pembeyken tekrardan text'e girerseniz bu text'in özelliklerini alıyorsunuz. Hayır, ben boşa bir yere tıkladım. Tekrar bir tane daha yazdırıyorum. Bakın yeni geldi. Bir şeyler yapalım dedik. Bir şeyler yapalım. Bunda da bold. Tamam. Bunu da hemen şimdilik şöyle şuraya koyayım. Şuraya logo düşünüyorum. Hemen logomuzu alalım. Bakın. Import vector diyor. Hemen vektör, şurada benim logom var. Logomu alalım. Şuna basalım. Ölçülendirelim. Biraz daha büyütelim. Birazdan yazıları da halledeceğim. Şöyle. Çok büyük oldu. Evet. Yine buraya YouTube'un logosunu koymak istiyorum. Ben daha önce bunları indirdiydim. Yine aynı şekilde O biraz küçük olsun. Pardon. Evet. Bakın geldi ama bu parça parça. Bunu şöyle hepsini seçelim. C T R L G yaparsanız grup haline alıyor. Biraz daha küçülteyim ben. Şurada. Bunları büyütelim. Evet. Bence dizayn güzel oldu. Belki şunu biraz daha yukarı kaldırabiliriz. Şöyle. Birazcık büyütebiliriz. Evet, bunu da aynı şekilde biraz büyüttük mü? Bence güzel oldu. Evet. Şimdi şurası yalnız küçük oldu bu sefer de, değil mi? Şuna ne gelelim? yüz yirmi bire seksen bir diyelim. Apply dedikten sonra bakın bunun ölçüsünü değiştirmiş olduk. Biraz daha büyüttük. Evet. Şu an benim hoşuma gitti. Güzel duruyor. Çalışma alanımız bu. Bu çalışma alanımızda bu işi yapacak. Siz dersiniz ki hani bu çok büyük. Hepsini tuttuk. Şöyle biraz ufalttık. Getirdik buraya. Tamam. Yani ee, arkadaşlar şuradan bütün işte e, çizimleri buradan yapabiliyoruz. Hepsini buradan yapabiliyoruz. Tabii buraya daha üç boyut verebiliyorsunuz. Model verebiliyorsunuz. Ama bunu onu göstermek istemiyorum. Şu an en basit yöntemle nasıl yapılabilir? E, bunları vektörel çizimlerle, e, eğer vektörel bir program biliyorsanız vektörel programlara çok yakın. Hani olmadı burada yapamadınız, vektörel programlarda çizebilirsiniz. Evet, bunu çizdim. Komple seçtim. Bakın toolpath var. Toolpath'i açtım. Şimdi ben bunu e, V biçiminde gravür yaptıracağım. E, tamamen içi boş değil. Yani V biçiminde olacak. Hemen o zaman V curve diyoruz. Şuna bastık.
Şimdi arkadaşlar start depth yani sıfırdan başlayacak. En başı. Flat depth yani ne kadar girecek? Ee, isterseniz bunu işte bir milim iki milim yapabilirsiniz. Ben sıfır nokta beş milim istiyorum. Ee, çok böyle derin istemiyorum. Hani daha hoş dursun diye. Şimdi bunu yaptıktan sonra yani kaç milim kalınlığı olacak bunun? Ee, şuradan select'ten malzemeye gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın malzemeyi nasıl gireceğiz? Hemen şöyle göstereyim. Bu kazıma uçları. C N C ile beraber gelen uçlar bunlar. Bakın kazıma uçları. Şunlar arkadaşlar kesme uçları. Tabii bunlar C N C ile beraber gelmiyor. Siz ekstra almanız gerekiyor. Ve bir de delme uçları mevcut. Bize şu an şu lazım, işleme ucu. Bununla beraber işleyeceğiz. Şimdi bize ne soruyor? Bakın şurada zaten göstermiş. Name, ee, biz buraya şöyle new diyelim. Evet, hemen şuraya diyelim. otuz on sekiz C N C. Şimdi üç bir yirmi, üç bir yetmiş beş demişiz. Şuradaki açıyı soruyor. Şuradaki açıyı soruyor. Bu açı da yine burada bakın yirmi beş derece. yirmi beş derecemizi yazdık. Flat diameter yani şu en uç noktanın kalınlığı. Neymiş bizim en uç noktanın kalınlığı? sıfır bir milim. Tamam, sıfır bir milime girdik. Pass depth sıfır dört milim. seksen, e, R P M beş bin R P M zannedersem benim makine. Tam da emin değilim. E, bunu nasıl görebiliriz? Şuradan hemen bakabiliriz. yirmi dört volt on bin R P M'miş. Evet. on bir on bin R P M. Hemen o zaman yazalım. on, bir, iki, üç, on bin R P M. Apply diyoruz. OK dedik. Şimdi bakın otuz on sekiz C N C'nin tool'u geldi. Bir daha bakalım. Engraving. Tamam. OK. Şimdi use flat area. Hayır, biz flat area istemiyoruz. Burada da tek bir uçla yapacağız. Diğerlerinde çok fazla bize imkan tanımıyor. Buraya ne diyelim? YouTube dedik. Calculate diyoruz. Şimdi bize hesapladı. Şöyle. Bakın böyle yapacak.
Yaklaşık olarak bir saat on üç dakika sürecekmiş. Close diyoruz. Bakın Save Toolpath. U S B C N C. Bakın burada bir sürü var. Ben U S B C N C sakın arkadaşlar inç olanını kullanmayın. Bakın milim. Burada milim diyor. Milimi kullandım. Save diyorum. YouTube dedim. Evet. Şimdi işlemlerimiz bitti. Hemen G R B L kontrolü açıyorum. Şuradan open diyelim. Hızlı erişimden YouTube. Evet bakın geldi. Şimdi bunun için hemen ilk ayarları yapalım. Şimdi yukarıya kaldırdık. Bir home alalım. Home'a da geldi. Şimdi arkadaşlar send diyerek başlatıyoruz makineyi. Gördüğünüz gibi burada da direkt online olarak direkt canlı burada da görüyorsunuz ne yaptığını. Evet, biraz sesli çalışıyor. Bir tek problemi sesli çalışması. Sesli çalışması aslında e, çok iş görecek bir makine. E, sesli çalışması neden problemli? Tabii bizim gibi evde kullananlar için biraz problem yaratabilir. Ama bunun çevresini kapatıp e, yalıtımını biraz daha sağladıktan sonra ses olayı tamamen aza iner. E, şimdi başlıyor. Birazdan tekrardan bitince karşınıza geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an bitti. Her şeyle bitti. Birazdan bakacağım malzemeye. iki saat on altı dakika yüzde yüz ikide basıldı. iki saat on altı dakikada bastı bu parçayı. Sonunda bitirdi. Evet, şimdi malzemeye bir bakalım.
Evet, şöyle üstünde kaplama vardı bunun. Tabii kaplama kesildiği için çok iyi görünmeyecek. Lakin buradaki kaplamaları çıkartacağız. Ondan sonra tahminimce çok güzel gözükecek. Şu şekilde oldu. Birazdan göstereceğim. Bunun altına da bir ışık yapacağız. Şöyle herhangi bir yerde güzel bir şekilde durabilir. Aslında bunu şöyle de oval kesseymişik daha güzel olurmuş. Neyse, şimdilik görünmesi açısından, nasıl yapıldığı açısından gösterdim. Şimdi arkadaşlar hemen üç boyutlu yazıcıda parçayı yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Sen de kap evine üç D yazıcı. Belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışıp.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi plastiği bastım. Plastiğin içerisine bir tane on sekiz altı yüz elli pil. Tam şu araya beş voltla çalışan bir L E D bağladım. Altına da bir tane sadece switch anahtarı bağladım. Tabi buna Arduino'ya bağlayabilirsiniz. Ondan sonra e, pili şarj etmek için şarj ünitesi bağlayabilirsiniz. Buna bir sürü bir şey bağlayabilirsiniz. Ama ben sadece hani deneme amaçlı video için böyle bir e, proje olsun diye yaptım. Alttan açıyorsunuz. Alttan verilen ışık e, beyaz yüzeylerde parlıyor. Bu ışığın devamlı çıkmaması için bir de en üst yüzeyde biraz zımpara çektim. Yani biraz beyaz oluyor. Ne oluyor? Işığı içeride hapsediyor. Böyle güzel bir e, masanın üzerine veya ne bileyim işte bunları genelde şeyde de kullanabilirsiniz. İşte acil çıkışlarla çıkış yerlerinde kullanabilirsiniz. Masa üzerinde isimlik olarak kullanabilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz ama kullanışlı bir cihaz. Ee, benim hoşuma gitti. Böyle ufak tefek işler için çok güzel bir cihaz bu C N C otuz on sekiz. Ben bu cihaza mesela daha önceden göstermedim ama şöyle Çok ses yaptığı için altına bir tane e, köpük koydum. Bakın tabloya bir tane tahta monte ettim. Tahtanın üzerine de e, kullanacağım herhangi bir ne kullanacağım mesela. Bunu mu yazdıracağım? Hemen şunu şu şekilde koyuyorum. Şuralardan bantlıyorum. Tabii ben e, P C B veya böyle ufak tefek işler için almıştım bunu. E, onun için ihtiyacım ölçüsü, o ölçü yeterli. Evet arkadaşlar, yani benim hoşuma gitti. Abi, eğer sizin de hoşunuza gittiyse tabii ki e, alabilirsiniz. Aşağıda linkleri vereceğim. Yani güzel bir alet diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Bundan sonraki hani daha sonraki videolarımız, C N C üzerine videolarımızı tabii biraz daha ilerideki safhalarda yapacağım. E, P C B yapacağım. P C B basacağım. P C B nasıl basılır? Ne şekilde yapılır? Çizimi nasıl yapılır? E, her türlü ayrıntıya değineceğim. E, basit bir P C B yapacağız. Ama tabii bu video bu kadardı. Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.